Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle tüm dualarımızın kabul olması dileğiyle Regaib kandilimiz mübarek olsun. Tüm herkese hayırlı kandiller diliyorum. Ve aramızda oruç tutanlar olmuştur illa tüm oruçlarınız da kabul olsun arkadaşlar. Bize bol bol dua edin. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Granny kış modunu oynayacağız. Kış modunda kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Bu kış modunu bir nokta sekiz güncellemesinde oynayacağız. Hemen videoya giriş yapacağız. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz. Biliyorsunuz kolay kolay ben korkmuyorum. Hemen videoya hız kesmeden giriş yapalım. Day bir. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz. Bugüne kadar korktuğumu kimse görmemiş. Kolay kolay da görmeyeceğini biliyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Granny kış moduna giriyoruz. Her yeri görüyorsunuz öyle bumbuz yani. Buz tutarak oyuna giriş yaptık. Şöyle şuradan kapımızı açalım. Oyunumuza giriş yaptık. İlk önce etrafa bakalım ve kar keyimizi bulduk. Güzel. Arabanın anahtarını buldum. Granny de merak etmiyor değilim. Granny'nin tipine bak oğlum, bu nasıl bir tip? <laughs> İnsan görse korkarlar. Karşına çıksa insanın aklı gider. Bu nasıl bir tip ya? Oh my god, şuradan şöyle kapıyı kapatalım. Granny bizi görmeden şöyle biz aşağı inelim. Şöyle ilk önce arabanın bagajına binelim. Ne varmış burada? Weapon key'imiz var, güzel. Weapon key'imizi aldık arkadaşlar. Silahımızı alıp Granny vurursak bence rahatlarız fazlasıyla. Granny beni görme. Şuradan geçeyim, ondan sonra görebilirsin. Sıkıntı yok. Sen beni gördün ama ben kaçıyorum buradan. Silahımı almaya gidiyorum. Sen böyle gel de ben seni bir silahla vurayım Granny'ciğim. Canım nenem. Nenem benim. Nenem benim. Canım nenem. Canım nenem. Gel buraya hadi gel. Granny var ya bir yüz yüz elli yaşında var ortalama ya. Sizce kaç yaşında bu kadın? Nene. Bütün kötü neneler sana kurban olsun. Sü, çok güzel vurdum neneme. Canım nenem benim. Sen uyu bakayım, sen zaten donmuşsun. Soğuktan öyle olmuşsun var ya, perişan olmuşsun nene. Bir dakika boyunca uy- uyuyacak arkadaşlar. Şu an normal modda giriş yaptık. Şöyle gidelim, tornavidamızı alalım bakalım tornavidayla burada hangi malzememiz çıkıyor. Burayı bir açalım öncelikle. Aşağıda açabiliriz belki. Şuradan sevkeyimiz çıktı, güzel. Malzemelere göre bakayım hangi yerden kaçacağıma karar vereceğim. Muhtemelen kanalizasyondan kaçacağım. İlk modlarımızı hep kanalizasyondan kaçıyoruz biliyorsunuz. Şöyle buradan neyi aldık? Makasımızı aldık. Makasımızı öncelikle bırakalım. Kitabımızı da alacağız daha doğrusu. Şuraya da bir bakalım. Buraya gelmişken burayı da bir açalım. Ve special key'imizi bulduk arkadaşlar. Benim canım nenem uyanmış mı acaba ya? Sen uyanmadan ben bir gitseydim iyi olurdu ya. Bir yirmi otuz saniyen kalmıştır bence. Sen uyanana kadar ben örümceğin yanına gidebilirim. Acaba bu soğuk kış modunda örümcek baga giriyor mu girmiyor mu? Bunu da çok merak ediyorum. O yüzden bunu hep beraber şimdi göreceğiz arkadaşlar. Şöyle kapıya taktım. Burası bir açsın. Yukarıya geldim. Örümcek. Cü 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 cü. Gel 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 gel. Bekle yerinde. Böyle yaptınız mı? <laughs> Bu böyle yerinde duruyor, size asla ve asla karışmıyor. Kuş kitabını aldık. Kuş kitabı değil de aslında bu kuşun yemi arkadaşlar. Şuradan gitti. Granny uyanmış mı acaba? Granny uyansa kesin yakalanırız yani bu şekilde.
Çünkü çok ses yaptık. Granny yakalanmasa da ben kendimi zorla yakalattırırım yani bu sese karşı artık. Derim gel beni yakala, ben o kadar ses yaptım. Buradan yukarıya gideceğim. Ve yukarıya geldik arkadaşlar. Buradan gizli geçitimize girelim. Granny gelmeden hemen kuşa yemini verelim. Bakalım kuş bize ne verecek. Cü cü cü. Kuş gel bakayım, sen bana ne veriyorsun? Rus padlock geyimi aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Bunu aldık. Bununla ne yapacağız? Bununla kanalizasyona girmemiz için gerekli olan malzemelerden bir tanesi daha. Anahtarımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Granny uyanmıştır değil mi? Granny uyandığına göre ona mermiyle bir tane vurabiliriz arkadaşlar. Ama mermim nereye gitmiş görüyor musun? Aha Granny geliyor arkadaşlar. Granny neredesin? Granny sü tam ağzından. Pompa ke devam ke. Uyu. <laughs> Nenem. Canım nenem. Canım nenem. Nenemiz uyudu arkadaşlar. Şimdi biz buradan kitap bulmamız gerekiyor. Kitap, bakalım kitabımız burada bir yerde olması lazım. Hep buradan çıkıyor ve kitabımızı aldık. Şimdi Slendrina bir uyansın. Bir kanalizasyona inelim. Kanalizasyonda da malzemelerimiz olması gerekiyor. Oradan da malzeme alacağız. Şöyle buraya geldik. Burayı bir açalım. Burayı da açtığımıza göre Slendrina'yı bir uykusundan uyandıralım. Oo Slendrina sen de donmuşsun. Ev çok soğuk arkadaşlar. Şu an eve baktım titriyorum yani. Ben bile şu an üşüyorum ya. Bildiniz benim bile üşümem geliyor şu an. Hadi Slendrina çık çık, seni azat edeyim. Çık oradan, seni azat ediyorum, artık özgürsün. Bu arada buraya kadar izlediysen beğeni atıp abone olabiliriz, yorum da atmayı unutmayın. Yani bu videoyu izledikten sonra kanalımdaki diğer oynadığım oyunları da izleyebilirsiniz. Farklı oyunlar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sizler beğenip abone olup yorum attıkça on numara oluyor. Videoda sonuna kadar izlersek daha güzel oluyor. Hatta sizler videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. YouTube diyor ulan helal olsun senin izleyicilerin videoyu sonuna kadar izliyor. Ben de seni daha çok önereceğim, daha çok izleteceğim. Yani ne kadar videolarımı sonuna kadar izlerseniz o kadar hızlı güzel bir aboneye ulaşıyoruz. Güzel bir ailemiz oluyor. Şu an on dört bin yedi yüz abonemiz falan olması lazım. on beş bin abone olacağız. Sonra yirmi bin, otuz bin, kırk, elli bin, yüz bin demeden gideceğiz Allah izin verirse. Her gün video gelmeye devam edecek. Bu arada Spider Game'i aldı. Hayır Granny, bir tane tokadımı yedim. Dedi ki ulan sabahtan konuşa konuşa bizi tribe koyuyorsun. Biz de dayağımızı yedik arkadaşlar. Dedi gel buraya sen bir tane tokat vurayım, aklın başına gelsin. <laughs> Güzel bir tokat yedim bu arada. Şöyle tekrar uyandık, gidiyoruz arkadaşlar. Aslında o tokadı iyi ki yedik, biliyor musunuz niye? O tokadı yemeseydik kendimize gelemezdik. Granny bize o tokadı vurdu, biz kendimize geldik arkadaşlar. Granny yukarıya kadar gelsin, ben buradan aşağı atlayacağım. Gel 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 gel. Seni nasıl kandırıyorum nenem, canım nenem, ben aşağı atladım. Güzel. Ulan silah olsaydı silahla vurabilirdik ha. Silah nereye koydum? Silah burada. Granny dur. Granny dur. Döndüm döndüm. Granny sü. Granny sen biraz daha uyu. Sen bana tokat atarsan ben de intikamımı alırım. Granny nene. Neyse neneye saygısızlık yapmayalım. Nene büyüktür sonuçta, yaşlı başlı biridir. Neneye şimdi böyle şeyler diyoruz, ayıp olur. Onun gücüne gitmesin nenenin. Arkadaşlar kanalizasyona inmiş bulunmaktayım. Şimdi kanalizasyondan malzeme bulup yukarı gitmeye çalışacağız. Şöyle geliyoruz. Uuu, örümcek. Oh my god. Ve burada çekicimiz var. Çekicimizi aldık. Örümceğin tipini de merak ediyorum. Burası hep kış ya. Buz tutmuş her yer. Örümcek neredesin? Gel bir kendini göster bakalım. Nasılsın? Ne diyorsun? Ne var ne yok? Oo, örümcek bey.
Dur ben böyle yapayım, beni görsün, buradan gelsin. Gel gel böyle gel böyle. Bakın tipine nasıl olmuş. Çok korkunç. Bu nasıl bir tip? Oy, çok korkunç olmuş. Kaçıyorum. Direkt kaçıyorum. Arkadaşlar direkt kaçtım. Mecbur, örümcek sıkıntılıydı ya. Örümceğin tipi çok korkunç olmuştu. Örümcek de buz tutmuştu. Ev o kadar soğuk yani örümcek buz tutmaması imkansız zaten. Spider Angela'mız da buz tutmuş. Bu arada bunu halen kimse söylemedi. Bu aşağıdaki Spider Angela arkadaşlar Granny'nin torunu mu, Granny'nin kızı mı, Granny'nin kuzeni mi? Hangisi oluyor? Kızı mı, torunu mu, kuzeni mi? Bunu halen çözemedik ya. Biri söylerse sevinirim. Yorum atarsa on numara olur valla. Buradan gidiyoruz. Çubuğumuzu da aldık. Kanalizasyona giriş yapabiliriz. Kanalizasyon tüm malzemeleri hazır hocam. Şimdi bunları tek tek kanalizasyona atacağız. Granny gelmeden tabii ki. İlk öncelikle şöyle çubuğumuzu şöyle buraya atalım. Çubuk düşer mi? Vallahi çubuk düştü. Tekte düşürdüm. İlk defa çubuğu o şekilde tekte yere aşağı düşürdüm ve anahtarım orada, anahtarımı da alacağım şimdi. Şunu da atalım. Güzel, bunu da attık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ve bu Rus padlock game'i de aldım. Granny peşimde ama ben daha gelmeyeceğim yukarı Granny'cim. Sana keyifli kaçışlar diliyorum. Evin içinde bol bol dolaş, kendine buz tut Granny. Seninle işim bitti artık. İşimiz bitti Granny ile. Şunları bir aşağı atalım arkadaşlar. Düşerse tabi. Düşmedi yine. Böyle düşer mi? Ve düştü. Çubuğum düşer mi? Çubuk da tek attım ve anahtar. Anahtarı aldık, güzel. Bunlar burada kalsın. Kanalizasyona gidelim. Selam aleyküm. Örümcek neredesin? Spider Angela. Spider Angela diğer tarafta, güzel. Orada olması biz böyle buradan anahtarı açalım. Hemen ardından çubukla makası alalım. Örümcek gelme ya, gözünü seveyim. Örümcek gelince benim tüylerim diken diken oluyor arkadaşlar. Buraya geldik, çubuğumuzu da aldık, ilerliyoruz. Bu arada bizi izleyip halen abone olmayanlar var. Bu ne her videoda var ya, söyleye söyleye dilim kurudu arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Bizlerin daha hızlı büyümesi için abone olmayı unutmayalım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi kanalizasyon kapısı da buz tutmuş. Şunu bir takalım açmak için. Ve buradan çıkalım. Örümceğimiz nerede? Örümcek ilerliyor. Örümcek sen git git. Git gözünü seveyim, git git. <gasps> Son anda içim titredi. İçim. Son anda kaçtım. Makası alayım. Ulan zannettim gördü beni arkadaşlar. Ödüm koptu ya. Bir an dedim beni gördü yani. O nasıl bir kaçıştı ya. Uuu, ödümü kopardın. Allah seni kahretmesin. Ödüm koptu ulan. Örümcek D üç. Vay be, demek ki buna da yakalanacakmışız arkadaşlar. Sağlık olsun, bir şey olmaz. Buradan ilerliyorum, tekrardan aşağı ineceğim de Granny geliyor. Granny'nin ne işi var orada? Allah Allah, Granny gördünüz mü? Nereden çıktı? Demek ki beni oradan bekliyormuş ha. Benim yukarı gelmemi bekliyormuş. Allah Allah. Ya da örümcek beni yakaladı ya, o da bir aşağıya bakayım dedi neler olmuş diye. Yüzde yüz onu düşünerek oradan bakıyordu. Şimdi kanalizasyona tekrar girdim. Buradan makasımı alacağım.
Örümcek gözükmüyor şu an arkadaşlar. Örümcek burada bir yerde gidiyor ama nerede? Tamam. Örümcek git örümcek. Spider Angela. Senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı. Ve Granny bir nokta sekiz modunda arkadaşlar kış modunu bitiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Kanalizasyondan kaçışımızı tamamlıyoruz ve kanalizasyondan kaçıyoruz. Gördüğünüz gibi kış modundaydık ve buz gibi modda hem Granny'den hem Spider Angela'dan hem Slendrina'dan kaçışımızı gerçekleştirdik. Umarım video beğenmişsinizdir. Bu tür videoların gelmesi için abone olup video beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de bildirimleri açarsanız süper olur. Hoşça kalın. Görüşürüz.